Merhaba sevgili öğrenciler, Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk Dili ve Edebiyatı dersi on ikinci sınıflar ikinci dönem birinci yazılı için birlikte çözeceğiz. Soruların P D F'si açıklama kısmında mevcuttur. Kendiniz çözdükten sonra benimle birlikte soruları cevaplarsanız sizler için çok daha faydalı olacaktır. Birinci soruyla başlıyoruz. Kelimede anlam sorusu. Bu dörtlükteki altı çizili kelimenin zıt anlamlısını bir cümlede kullanınız. Koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi. Yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövmeyince kıt verdi. Benim sadık yarim kara topraktır. Arkadaşlar burada kıt verdi diyor. Kazma ile dövmeyince kıt verdi. Yani az, yeterli olmayan anlamında kullanılmış. Bunun zıt anlamlısını istiyor bizden. E, bol olabilir, çok verdi olabilir. Yani alışılandan fazla, çok anlamları olabilir. E, örnek cümle olarak bu yıl elmalar her yılkinden çok oldu cümlesini verebilirim. Noktalamaya da dikkat edin. Büyük harfle başlayın ve sonuna nokta koyun. İkinci soru sevgili arkadaşlar bizden Cumhuriyet sonrası halk şiiri anlayışına uygun bir dörtlük yazmamızı istiyor. Cumhuriyet sonrası halk şiirinde sevgili arkadaşlar nazım birimi dörtlüktü. E, hece ölçüsü kullanıyordu. sekizli ya da on birli hece ölçüsü. Kafiye şeması da düz kafiye şeklinde kullanıyordu. E, sizden tavsiyem ilk üç mısra birbiriyle uyumlu olsun. Son mısra bağımsız olabilir. E, on birli hece ölçüsünü kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kelime eklemek veya kelime çıkarmak çok daha kolay. E, ayrıca <clears throat> sevgili arkadaşlar e, kafiyeye de dikkat edin. E, redif ve kafiye olursa çok daha e, güzel olacaktır. Tam puan da alacaksınızdır. Şöyle ben denedim. Çok başarılı oldum söylenemez. Ama siz bir göz atın. Gurbet elde gezdim durdum. Haberin kuşlardan sordum. Düşlerimi hayra yordum. Gel güzelim, gel yanıma. Üçüncü soru roman ünitesinden geliyor. Bu parçada öne çıkan anlatım tekniğini metinden örnekler vererek açıklamamız isteniyor. Yusuf Atılgan'ın Aylak Adı Adam adlı romanından alınmış parça. Okuyorum. Yollar kalabalıktı. Baktığı yeri gözlerinden en uzun sakladıkları için en çok bebek tramvayına kızıyordu.
Deve tüyü paltolu bir kadın görünce yüreği çarptı ama o değildi, şapkalıydı. Kalktı, kapıya yürürken duvardaki takvimi gördü. yedi Mart Cumartesi yazılıydı. yirmi yedinin yarısı kara, yarısı kırmızıydı. Rahatladı. İşte boşuna beklemişti. İnsanların düzeninde bütün ayrıntılar önemliydi. Günlerin adı bile. Bugünün cumartesi olduğunu bilseydi saat birde onu görürdü. Sevgili arkadaşlar, burada yazar kahramanın aklından geçenleri ilah, ilahi bakış açısıyla bize anlatıyor. Ve düşüncelerin dağınık olduğunu görüyoruz. Yani tramvaya gidiyor, yollardan tramvaya, tramvaydan takvime gitmiş, oradan tekrar kadına gidiyor ve e, düşüncenin dağınık olarak verilmesi, yazar tarafından verilmesine biz bilinç akışı tekniği diyoruz. Dördüncü soruda Cumhuriyet dönemi Türk romanından geliyor. E, Fakir Baykurt'un Yılanların Öcü adlı romanından bir parça verilmiş ve diyor ki bu parçanın Cumhuriyet dönemi roman anlayışlarından hangisini yansıttığını metinden hareketle bulunuz diyor. Şimdi okuyorum metni. Yedi yıl oluyor. Necip Bey köyü köylüsüne sattı. Parayı cebine kattı gitti. Karataş köyü dört yüz bin lira borç ödedi. Ödedi ama nasıl ödedi? Orasını gel Karataş'a sor. Öküz, inek, dana, un, bulgur, tarhana, pazarda para eden neyi varsa sattı. Daha ne, daha da satıyor. Ödedi dediğime bakma, borç bitmedi daha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köylünün sorunları anlatılmış. Ağa köylü çatışması var. Ezilen ve sömürülen köylüler var. Bu tarz konular sevgili arkadaşlar nerede vardı? Toplumcu gerçekçi roman anlayışında. E, parçamız, daha doğrusu Yılanların Öcü romanı toplumcu gerçekçi roman anlayışına uygun olarak yazılmıştır. Evet, birinci senaryo burada bitti sevgili arkadaşlar. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz.